Aşağıdaki haritada Türkiye'deki ormanların bölgelere göre dağılımı verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ülkemizdeki ormanların yaklaşık yarısı Akdeniz ve Karadeniz'de yer alır. Baktığımız zaman Akdeniz'de yüzde yirmi beş, Karade-, e, pardon, Karadeniz'de yüzde yirmi beş, Akdeniz'de yüzde yirmi dört oran görülüyor. Bu ise yaklaşık yüzde kırk dokuzluk bir oranla, e, ormanların yaklaşık yarısı ülkemizdeki ormanların. A seçeneğini eledim o yüzden. Ormanlar eğimli yamaçlarda erozyonu önler deniliyor. Ancak benim bu grafiklere bakarak böyle bir bilgiye ulaşmam söz konusu olamaz. O halde hangisi söylenemez sorusunun cevabı B seçeneği olmalıdır. Güneydoğu Anadolu bölgesinde sadece geniş yapraklı ağaçlar yetişir deniliyor. Hemen bakıyorum Güneydoğu Anadolu bölgesindeki ağaçlara. Güneydoğu Anadolu bölgesinde gördüğünüz gibi yüzde üçlük bir oranla geniş yapraklı ağaçlar var. O halde C seçeneği doğru. D'ye geldiğimizde ise iç kesimlerdeki ormanların kapladığı alan azdır deniliyor. İç kesimlerde yüzde yedilik bir orman alanı var ki bu gerçekten az bir orandır. O halde hangisi söylenemez sorusunun cevabı B seçeneği olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi bu metinle ilgili olamaz? Çevre, dünya üzerinde yaşamını sürdüren canlıların hayatları boyunca ilişkilerini sürdürdüğü dış ortamıdır. Çevre kirliliği ise çevrenin doğal olmayan bir şekilde insan eliyle bozulmasıdır. Bu ekosistemi bozma eylemleri kirlenme şeklinde ifade edilmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu metinle ilgili değildir? A seçeneğine baktığımızda havayı kirleten bir e, fabrika görüyoruz çevre kirliliği ile ilgili. B seçeneğinde denizdeki kirlilikler vurgulanmış, çevre kirliliği ile ilgili. Yine C seçeneğinde suların kirliliği vurgulanmış, çevre kirliliği ile ilgili. Ancak D seçeneğindeki görsel kuraklıkla ilgilidir. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneği olmalıdır. Aşağıdaki grafikte Türkiye'de yıllara göre zeytin ağacı sayısı ile zeytin üretimi verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Üretimde dalgalanmalar mevcuttur. Üretim gri renkle gösterilmiştir. Baktığımızda gerçekten inişler çıkışlar yani dalgalanmalar söz konusu. Ağaç sayısının en az olduğu yıl, zeytin üretiminin de en az olduğu yıldır. Ağaç sayısının en az olduğu yıl grafiğe göre bin dokuz yüz doksan altı yılıdır. Ancak bin dokuz yüz doksan altı yılında zeytin üretiminin en az olduğunu söylememiz mümkün değildir. Bu yüzden B seçeneği yanlıştır. En az zeytin üretimi bin dokuz yüz doksan yedi yılında yapılmıştır. Doğru bir bilgi arkadaşlar. O halde C seçeneği de doğru. En fazla ağaç sayısı iki bin yılındadır. Baktığımızda gerçekten iki bin yılında ağaç sayısının en üst düzeyde olduğunu görüyoruz. O halde doğru cevabımız B seçeneği olmalıdır.
Bu grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Belediyenin batısında benzinlik vardır. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Belediye nerede? Evet, burada. Belediyenin batısı şu taraftır ve gerçekten benzinlik oradadır. A seçeneği doğru. Hastanenin doğusunda çiçek apartmanı vardır. Hemen hastaneyi buluyoruz. Hastanenin doğusu. Hastanenin doğusu. Hastanenin doğusunda herhangi bir şey yok. Dolayısıyla B seçeneği için yanlıştır diyoruz. Okulun kuzeybatısında benzinlik vardır. Hemen okulu bulduk. Arkadaşlar okulun kuzeyi, batısı ve kuzeybatısı gördüğünüz gibi benzinlik gerçekten C seçeneğinde eledik. Çocuk parkının güneydoğusunda pastane vardır. Hemen çocuk parkını buldum. Çocuk parkının güneyi, çocuk parkının doğusu ve çocuk parkının güney, güneydoğusu gerçekten pastanenin olduğu yer. Bu durumda hangisi yanlıştır sorusunun cevabı B seçeneği olmalıdır. Bu bilete göre aşağıdaki bilgilerden hangilerine ulaşılamaz? Bileti inceliyoruz ve e, verilen bilgileri değerlendiriyoruz. Yolcunun adına ve hangi koltukta oturduğuna, yolcunun adı ve hangi koltukta oturduğu gördüğünüz gibi bellidir. Yolculuğun kaç saat sürdüğüne, yolculuğun sadece saat kaçta başladığı belirtilmiştir ama kaçta biteceği belirtilmemiştir. Dolayısıyla yolculuğun kaç saat sürdüğünü bilmemiz mümkün değildir. Yolculuğun yapılacağı tarih ve saate gördüğünüz gibi tarih on üç on iki iki bin yirmi bir saat on dokuz on yedi. O halde bu bilgiye de ulaşabiliriz. Yolculuk sırasında hangi şehirden geçeceğine yalnızca Ankara'dan Malatya'ya yolculuk yapıldığı söylenmiştir ama hangi şehirlerden geçileceği belirtilmemiştir. O halde iki ve dört numaralı ifadelere ulaşılamaz. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu afişten yola çıkarak aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılamaz? Afişimizi inceledikten sonra seçenekleri değerlendiriyoruz. Yarışmada dereceye girecek olanların kazanacakları ödüllerin neler olduğuna gördüğünüz gibi birincilik on bin, ikincilik beş bin, üçüncülük iki bin beş yüz şeklinde bu bilgiye yer verilmiştir. Yarışmayı kazananların açık, açıklanacağı tarihe bu e, afişte böyle bir bilgiye yer verilmemiştir arkadaşlar. Yarışma ile ilgili detaylı bilgilere ulaşılabilecek internet adresine bakınız. w w w nokta çevre bakanlığı nokta com nokta t r şeklinde bu bilgiye değer verilmiştir. Yarışmanın hangi amaçla ve hangi kurum tarafından düzenlendiğine, hangi amaçla düzenlenmiştir? Türkiye Eko etiketini arıyor şeklinde düzenlenme amacı ve Çevre Bakanlığı tarafından düzenlendiği bilgisi afişte e, verilmiştir. Bu durumda hangisine ulaşılamaz sorusunun cevabı B seçeneği olmalıdır.
Milli atlet Yasemin Can ile ilgili hangisi söylenemez diye sorulmuştur. iki bin on altı yılında düzenlenen Avrupa Atletizm Şampiyonası'nda iki altın madalya almıştır. Gördüğünüz gibi iki bin on altı Avrupa Atletizm Şampiyonası iki altın madalya bilgisi verilmiş. O halde A seçeneği doğru eledik. iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz yıllarında Avrupa Cross Şampiyonası'nda altın madalya kazanarak tarihe geçmiştir. iki bin on altı yılında altın madalya aldı, iki bin on yedide aldı ve iki bin on sekizde altın madalya aldı. Böylece üç kez bu başarıyı elde eden ilk kadın sporcu olarak tarihe geçti. O halde B seçeneğini de eliyoruz. Bronz madalya kazandığı Avrupa Atletizm Şampiyonası'nda on bin metre koşmuştur. Hemen bakalım. iki bin on sekiz Avrupa Atletizm Şampiyonası'nda bronz madalya kazanmıştır. Ancak burada beş bin metre koşmuştur. Dolayısıyla C seçeneği yanlıştır. Katıldığı beş turnuvada sekiz altın madalya kazanarak ülkemizi gururlandırmıştır. Ee, bu bilgiye de grafiklere bakarak, e, ulaşmamız mümkündür. Hemen bakalım. E, iki altın madalya, bir altın madalya, iki altın madalya ve yine üç altın madalya aldığı söyleniyor. Bunları topladığımızda arkadaşlar gerçekten sekiz altın madalya yapmaktadır. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır.